Kısa Dalga'dan herkese merhaba. Ben Rengin Arslan. Ne Nasıl programının yedinci bölümüne hoş geldiniz.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Bu hafta konum hepimizin yakından takip ettiği bir konu. Asgari ücret. Asgari ücret komisyonu her yıl olduğu gibi bu yılda Aralık ayı başında toplandı. yedi Aralık'ta ikinci toplantısını gerçekleştirdi. Komisyonun yılbaşından önce yedi milyon işçinin ve onların aileleriyle birlikte yaklaşık otuz milyon kişinin geçimini ilgilendiren kararı açıklaması bekleniyor. Komisyonda beş işçi, beş işveren ve beş hükümet temsilcisi bulunuyor. İşçileri en çok üyesi bulunan işçi sendikası Türk İş temsil ediyor ve asgari ücrette oy çokluğuyla belirleniyor. Evet, pek çoğumuzun belki hakim olduğu bu e, belirli gerçekleri, belirli olguları sıraladıktan sonra benim soruma geçelim. Bugün asgari ücret tartışmaları sürerken gerçekten tek bir sorun var. Asgari ücret daha adil bir şekilde nasıl belirlenebilir? Bu sorunun yanıtını sosyal politikalar uzmanı Aziz Çelik ile konuşacağım. Ama gelin önce sendikaların ve hükümetin bu süreçte söylediklerine kısaca bir göz atalım.
TİSK masada, hükümet masada. İşte ben dün de ifade ettim, bu yapıyı dün de itiraz ediyorum, bugün de itiraz ediyorum bu yapıya. Hükümetten işveren beraber olduğu zaman istediği asgari ücreti çıkartıyorlar bu ülkede. yedi milyon üzerinde asgari ücret Türkiye'nin en büyük toplu pazarlığı bu. yedi milyon sayısı. Çoluğunla çocuğunla çarptığın zaman otuz beş kırk milyonu ilgilendiriyor. Geçmişte bu rakam belirleme ücretiydi. Şu anda maalesef bu rakam geçim ücreti oldu. Geçimi bırak, geçinemem ücreti oldu bu rakam.
Asgari ücret noktasında da inşallah en uygununu, en ideal olanını gerek brüt gerek net masaya yatırarak ondan sonra inşallah nihai kararımızı vereceğiz. Ve bu nihai kararla birlikte de temenni ediyorum ki tabii sadece işçi kesiminin buradaki memnuniyeti değil, işveren de bu alınan kararla memnun olması lazım.
Evet, artık yeter diyoruz. Emeğimizi ve memleketimizi savunmak için omuz omuza verdik, yola çıktık diyoruz. Geçinmek istiyoruz diyoruz. Ve bizi açlığa ve yoksulluğa mahkum etmeye çalışanlara karşı emeğimize ve ekmeğimize sahip çıkıyoruz. Çünkü işsizlik, pahalılık, zamlar, faturalar bizim belimizi büküyor.
Asgari ücretin bir boyutu e, teknik olarak Yani ülkenin içinde bulunduğu enflasyonu, işte e, muhtelif düzeylerdeki harcama kalemlerini dikkate alarak asgari ücretin e, toplumda e, ortalama beklentileri karşılayacak, toplumda hakkaniyet duygusunu e, destekleyecek bir oranda belirlenmesidir.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'ın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, DİSK Genel Sekreteri Arzu Çerkezoğlu'nun, işçilerin ve Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in açıklamaları, talepleri böyle. Erdoğan ücret ile ilgili net bir yorum yapmadı. Türk İş Genel Başkanı talep ettikleri meblağı söylemedi. Ancak bu arada DİSK asgari ücretin beş bin iki yüz Türk lirası olmasını talep etti. Bu arada işverenleri temsil eden TİSK de henüz bir rakam telaffuz etmedi. Ancak ne yazık ki görünen köy kılavuz da istemiyor. Ekonomik durum ortada. Türk lirası dolar karşısında yılın başından beri neredeyse yarı yarıya eridi. Ve elbette asgari ücretin belirlenmesinden konuşurken enflasyonu anmamak da olmaz. Yine yakından takip ettiğinize emin olduğum bir e, veri. Türkiye İstatistik Kurumu'nun Aralık ayı başında açıkladığı resmi enflasyon oranı tüketici fiyatlarının Kasım ayında yıllık yüzde yirmi bir arttığını gösteriyor. Fakat sepetini temel gıda maddeleriyle doldurmaya çalışan pek çokları benim gibi bu kadar yüksek bir oranın bile üstünde bir pahalılık ile karşı karşıya olduğunu söylüyor. Öyle ki bağımsız bir araştırma grubu olan Enflasyon Araştırma Grubu da hesaplamasında tüketici enflasyonunun on iki aylık artış oranını yüzde elli sekiz olarak gösterdi. Onların bulduğu veri bu idi. Tüm bunların arasında elbette olan asgari ücretli oldu. Çünkü mevcut asgari ücret ilk kez yoksulluk sınırının altına düştü. Asgari ücret ilk kez dolar bazında Avrupa'nın en düşüğü haline geldi Türkiye'de. Evet, bu arada Twitter'dan sizden gelen yorumları okuyup Aziz Çelik ile söyleşimize geçeceğim. E, çünkü geçenlerde Twitter'da asgari ücretin ne kadar olması gerektiğini sormuştum. Bunun dışında da yanıtlar verenler oldu. Gerçekten e, beklentilerini söyleyenler, neyin olması gerektiğinden ziyade neyin olabileceğini söyleyenler de oldu. Dikkatimi çeken iki yanıtı burada aktarmak istiyorum. Birisi şöyle diyor. Her iki tarafı mutlu etmenin tek yolu asgari ücret ve bir miktar üstü için vergi muafiyeti. İşveren için de sigorta prim desteği. Diğer türlü maliyetler yüzünden personel almaya korkar oluyoruz. Bir başkası da şöyle demiş. Hesap ve hükümet politikası bariz ortada. Benim fikrim mevduat faizini arttırsınlar, doların yükselmesini önlesinler. Bunu yapmadıktan sonra beş bin T L bile yapsalar asgari ücret üç ay sonra bu fiyatta yetersiz kalır demiş. Evet, sizden gelen yorumların bir kısmı böyleydi. Şimdi mikrofon konunun uzmanında. Benim büyülü diye tarif ettiğim, bunu biliyorsunuz artık, nasıl sorusunun yanıtını Aziz Çelik verecek.
Türkiye'deki örnekte şimdi e, örneğin geçen gün Türk İş Genel Başkanı'nın bir yorumu vardı. Bu programda da aldık aslında onun yorumunu. Diyor ki e, hükümetin ve işverenin e, aynı masada olduğu, aynı tarafı tuttuğu bir ortamda e, bu komisyonda zaten işçilerin söyleyeceği e, sözde yani genelde ikisi anlaşma yapıyor ve bitiyor diyor. Siz buna katılıyor musunuz? Türkiye'deki bu toplu e, asgari ücretle ilgili işte ortaya çıkan, e, bir araya gelen daha doğrusu komisyonda e, ne yapılmalı ki örneğin? E, sizce ya da bir şey yapılmalı mı daha adil bir sonuç çıksın?
E şimdi şöyle, şimdi tabii Türkiye'de Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda karar çoğunlukla veriliyor. Yani üç taraf var, beş, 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 e, o, e, o üç taraf var ve çoğunlukla veriliyor. Tabii bu, bu taraflar blok oy kullanıyorlar doğal olarak. E, dolayısıyla iki taraf bir araya geldiğinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'ndan karar çıkıyor. Şu ana kadar e, yani iki bin, mesela iki bin yılları dikkate alacak olursak yani yaklaşık yirmi bir asgari ücret saptandı. Bunların sadece dördünde oy birliği var. Yani dört kere tarafların tümü asgari ücrete evet dediler. Onun dışında e, on beş kez işçiler şeye muhalefet etmiş. E, asgari ücrete muhalefet etmiş. Yani dolayısıyla e, on beş kez e, şeyi bir araya gelerek, e, işveren ve hükümet cephesi bir araya gelerek asgari ücreti belirlemiş. Dolayısıyla Türkiye'de asgari, saptanan asgari ücretin büyük ölçüde e, işveren ve hükümet tarafından belirlendiği e, şeyi doğru, e, nedir, tespiti doğru. Ancak bunu değiştirmenin yolu var. Yani bunu değiştirmek, yani tabii asgari ücret e, komisyonu e, bir toplu pazarlık gibi işlemiyor. E, bir grev mekanizması, e, hemen uyuşmazlığa gidip yarın greve gidiyoruz gibi bir şey söyleyemiyorsunuz. Ancak asgari ücret etrafında sendikalar e, toplumun büyük kesimini harekete geçirebilirler, toplu eylem e, yapabilirler, uyarı eylemi yapabilirler, uyarı grevi yapabilirler. Dolayısıyla asgari ücreti etkileyebilirler. Yani yoksa sadece masaya bırakırsanız masada hükümetin iktisadi tercihleriyle işverenlerinki e, bir araya geliyor ve genellikle bu şekilde e, belirleniyor. Ama bunu değiştirebilmek, yani sendikaların bu konuda, e, daha doğrusu Türk İş masada, diğerleri masada değil, masanın dışındalar. E, oluşturacakları toplumsal e, şeyle, e, taleple, beklentiyi yükseltmekle e, mümkün olabilir. Asgari ücret şu anda e, çok geniş bir kesimin ilgisini çekiyor ve e, çok yüksek bir beklenti var. Şimdi bu beklentiyi daha da e, artırmak ve bu konuda bir basınç oluşturmak mümkün. Evet, yani asgari ücret sonuçta çoğunlukla belirleniyor e, ama e, bunu bu süreçte daha aktif olursanız daha yüksek belirlenebilir diye düşünüyorum.
Geçen bölümü dinleyenler belki hatırlarlar. Sevgili Tomris Cesuroğlu ile pandemide eğitimi konuşurken eğitimin en önemli unsurunun öğretmenler olduğuna değinmiştik. Ve ben programın özetini öğretmen, öğretmen, öğretmen diyerek yapmıştım. Bu program için Aziz Çelik ile konuştuktan sonra sendika, sendika, sendika desem yeridir. Sendikal örgütlenmenin önündeki yazılı olan olmayan tüm engellerin kaldırılması, işçilerin birliği ve gücü özellikle Türkiye gibi milyonlarca asgari ücretinin olduğu bir ülkede ne kadar vurgulansa az. Ki bu hafta o mücadeleyi verenler arasında gazeteciler de vardı. Zira benim de eski işverenim olan B B C'de İstanbul bürosunda çalışan meslektaşlarım yedi Aralık'ta grev kararı aldılar. B B C umarım bir an önce İstanbul bürosunda çalışan birbirinden kıymetli, deneyimli gazetecilerin taleplerine kulak verir ve çalışma şartlarını bir an önce iyileştirmek için adımlar atmaya başlar. Bu bölümü iki alıntıyla bitirmek istiyorum. Birincisi, bundan tam bir yıl önce o zaman Yeni Şafak gazetesinin ekonomi yazarlarından biri olan, bugün Merkez Bankası Başkanı olarak görev yapan Şahap Kavcıoğlu'nun asgari ücret ile ilgili yazısı. Kavcıoğlu bundan tam bir yıl önce şöyle demiş. Asgari ücretin kabul edilebilir bir rakamda belirlenmesi çok önemli. Türkiye rekabet şartlarını düşük ücret maliyetiyle sağlayan bir ülke olmamalıdır. Asgari ücretin işçi ve işverenlerin beklentilerine uygun enflasyonun üzerinde çalışma hayatına olumlu katkı sağlayacak seviyede belirlenmesi gerekir. Sonuçta asgari ücretin gerçek bir geçim ücretine dönüşmesi en büyük beklentimiz. Kavcıoğlu'nun özellikle son faiz kararlarından sonra Türk lirasının değer kaybıyla birlikte umarım e, bu yazısındaki şu cümleyi e, hatırlıyordur Sayın Kavcıoğlu diye düşünüyorum. Türkiye rekabet şartlarını düşük ücret maliyetiyle sağlayan bir ülke olmamalıdır. Evet, ikinci alıntı oyuncu, şair ve yazar Cansu Fırıncı'nın Manifesto isimli oyunundan. Asgari ücretle ilgili gelin bakın ne söylüyor.
Ücretli emeğe gelince, ücretli emeğin ortalaması bildiğiniz asgari ücrettir. Yani işçinin yaşaması için, ölmemesi için yani, çünkü ölüler çalışamaz, gerekli geçim maddelerinin tutarıdır asgari ücret. Azami sömürü, azami emek, asgari ücret.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Ne Nasıl programına Kardeş Bayramlar bölümüyle devam edelim. Hatırlayacaksınız, her bölümde hem Anadolu'da yaşayan kadim medeniyetlerin yılın her ayını nasıl bir bayramla donattığını hatırlamak için hem de üzerinde yaşadığımız bu bereketli toprakların bayramlarını kutlamak için bir vesile olur diye Anadolu'da kutlanan bayramları hatırlatıyorum. Aralık ayı bayramlar yönünden bereketli. Hatırlayacaksınız yine geçen hafta e, Türkiye'deki Yahudilerin de kutladığı Hanuka bayramı vardı. dört Aralık'ta ise Antakyalı Ortodokslar Azize Barbara bayramını kutladı. İnananlar yılları bereketli geçsin diye aşure, silika yani hedik, fuveşet yani lokma tatlısı yapıp dağıtıyor ve kurdun kuşun hakkını da bahçelere atıyorlar. Bu bayramı aynı isimle on yedi Aralık'ta Arap Aleviler de kutluyor. Kutlayan herkesin Aziz Barbara Bayramı kutlu olsun. Kurdun kuşun hakkı bahçelerden hiç eksik olmasın. Evet, programın sonuna geliyoruz. Yine programın sabit bölümlerinden biri var sırada. Artık biliyorsunuz, her bölümü okuduğum bir kitaptan o gün konuştuğumuz bir konuyla ilgili bir alıntıyla bitiriyorum. Bu kez alıntı ne okuduğum bir kitaptan ne de doğrudan konumuzla ilgili. Bu kez yedi Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuz sabahı bir silahlı saldırıyla öldürülen sosyoloji profesörü Cavit Orhan Tütengil'i anmak için ondan çokça bilinen bir cümlesini alıntılamak istiyorum. Çünkü Tütengil'de bir faili meçhuller mezarlığına mahkum edilmiş binlerce kişiden, binlerce isimden biri Türkiye'de. Çünkü katilleri ve onları azmettirenler hala hesap vermedi. Çünkü dava dosyası kaybedildi. Çünkü Türkiye yasaları uyarınca olay zaman aşımına uğradı. Evet, Cavit Orhan Tütengil Az Gelişmenin Sosyolojisi isimli çok bilinen kitabında şöyle demiş. Aydın olma konusu üzerinde durulmalıdır. Hiçbir diploma aydın olmanın belgesi değildir. Aydın olmak bir dünya görüşü olmak, bir yarın umudu taşımak ve idealleri olmak, kişisel çıkarlarını bir yana bırakarak yurt sorunlarını kendine dert edinmek, onlara çözüm yolları aramak özelliklerini gerekli kılmalıdır. Kısa Dalga'dan Ne Nasıl programından bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta çarşamba yeniden görüşmek üzere.
Kısa Dalga Podcast'leri Demet Bilge Erkasap'ın editörlüğünde Mehmet Özgür Candan'ın post prodüksiyonu ve Esra Baydemir'in hazırladığı görseller ile yayınlanıyor. Kısa Dalga'ya destek vermek için Patreon sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Bağımsız, objektif, kaliteli haber. Kısa Dalga Medya.